Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Nisan 2022 Pazartesi, Ay Boğa burcunda büyüyen ay fazında. Umarım güzel bir gün geçiririz. Bakalım açılar bugün nelermiş. Boğa burcunun o güvene ve emniyete verdiği önem ve içinde bulunan sabit bir burç olduğu için içinde bulunduğumuz şartları değiştirmek istemememizden kaynaklanan, korumaya çalışmaktan kaynaklanan belirli bir zorluğu var. Ama aynı zamanda haz, sevgi, zevk gibi konularında peşinden koşmayı seven, paranın peşinden koşmayı seven bir enerji var burada. Peki bunun dışında ne var? Bugün daha çok zorlu etkilerin altında olduğumuzu söyleyebileceğim bir gündeyiz. Yumuşatan etkiler yok mu? Var. Ama neden zorlu bir etki altındayız? Şimdi öncelikle yarın sabah saatlerinde, sabah 04.51'de gerçekleşecek bir Mars-Satürn kavuşumu var. Bu Mars-Satürn kavuşumu bugün çok etkili, yarın etkili, öbür gün etkili, bütün haftayı aslında etkisi altına alıyor ve pazar gününden de biraz biraz böyle etkisini hissetmeye başladık bu göstergenin. Burada kaçınılmaz sorumlulukların artık eylem gerektirdiğine dair bir vurgu var. Yani yapılması gereken, ele alınması gereken sorumluluklardan kaçılamıyor. Mars eylemi gösterir. Satürn sorumluluklardır ve acı gerçekler oluyor bu durumda. Acı gerçeklerle karşılaşmak gibi yorumlayabilirim bunu ama hayatınızın içinde yapmanız gereken, yerine getirmeniz gereken şeyler varsa, bunlar zorunluysa ve kaçınılamıyorsa ve bunları ertelemenin size fayda değil zarar getirdiğini biliyorsanız zaten artık daha ertelenemiyor oluyorlar. Sert bir enerji var burada arkadaşlar. Zaman zaman zayıf olduğumuz alanlardan bizi zorlayacaktır. Şartlarımızı değiştirmek istemediğimiz alanlarda bizi zorlayacaktır. Çünkü sabit bir burçta. Üstelik bu Mars-Satürn kavuşumunun aynı zamanda ay düğümlerine, Boğa'daki ve Akrep'teki ay düğümlerine tam bir kare yaptığı için bir tek kare oluşturuyor. Kadersel değişimlerin önüne geçilemeyeceği, zorunlu olarak gerekli olan neyse onun gerçekleşeceğine dair bir bilgi içeriyor buradaki açı ve bu gerçekleşecek olan etkiler, gerçekleşecek olan değişimler ve yaratacakları etkiler uzun vadeli kalıcı konular olacak arkadaşlar.
Evet, şimdi fonda böyle bir etki var ve bu fonda diyorum ama çok güçlü bir fon. Yani pek böyle dışına kıpırdayabildiğiniz bir fon değil. Bariz hissediyorsunuz. Net bir şekilde hissettiğiniz bir şey. Peki bugünün açıları ne? Peki bu fonun üzerine yerleştireceğimiz? Saat 14.09'da ilk açımız var. 14.09'da Ay Mars'la kare yapıyor. Boğa burcundan bu T kareyi tetikliyor. Demek ki Ay burada Ay düğümüne çok yakın bir yerde artık. Kadersel etkileri de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla bir gerginlik var. Hemen arkasından, daha doğrusu bunları bir arada yorumlamak daha iyi olacak. Bakın şimdi 14.09'da Ay Mars karesi var. 14.29'da Ay Jüpiter sekstili var. 14.57'de Ay Satürn karesi var. İşte bu Mars'la Satürn birbirine yaklaşıyor. Burada bir zor enerjiyi ayın etkisiyle daha da zor hissedebilme durumumuz var. Bu genel olarak herkesi ilgilendiren etkileri olduğu gibi bireysel olarak her birimizi tek tek de ilgilendirebiliyor. Kendi içimizde zorla dayanmak zorunda olduğumuz konularla bağlantılı olabilir. Onlara vurgu yapıyor olabilir ve onlarla baş etmek zorunda olduğumuzu gösterebilir. Ama bu işin içinde yine de bir kolaylık var. Yine de rast giden bir durum var. Bu rast giden durumda ayın Jüpiter'le olan sekstili. Ama ne diyor sekstil açılar? Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi eğer bir sekstil açı varsa bizim eylemimiz gerekli. Bizim adım atmamız lazım. O zaman ne yapacağız? Bugünün bize getireceği ve önümüzdeki birkaç günün bize getirebileceği zorlukları anlayabilmek ve onların üstesinden gelebilmek için bugün bilinçli olarak iyimser bir adım atmamız gerekiyor bunlara doğru ki burada bir çözüm yakalayalım. Yine saat 17.36'da Ayın Neptün'le bir sekstili var. Neptün de Balık burcunda, Boğa burcundaki Ay oraya sekstil yapıyor tıpkı Jüpiter'e yaptığı gibi. Bu da biraz akşam saatlerine doğru kafamızı karıştıran göstergelerden olacak arkadaşlar. Ve bize pek böyle net bir algı oluşturmayacak. Hatta biz sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışırken ya da dünyada var olan zorlukları anlamaya çalışırken bir yandan da kafamızı karıştıran, netliğin belli olmadığı konularla ilgilenmek durumunda kalacağız gibi. Zor bir hafta bekliyor aslında bizi bu Mars-Satürn kavuşumundan dolayı. Şimdi bir diğer açı yarın sabaha ait, sabaha karşıya ait ama bu gece bizi etkileyecek. Onun için söylemek istiyorum. Ay-Plüton üçgeni var.
Neden bahsettik bugünkü videoda? Sorumluluklardan ele alınması gerektiğinden, aktif olarak bunlar için devreye girilmesi gerektiğinden bahsettik. Ay Plüton üçgeni de der ki bu gece oturup detaylıca derinlemesine bir analiz yapmak isterseniz içinde bulunduğunuz zorlu koşullardan nasıl çıkarız diye ben size uygun koşulları sağlarım diyor. Dolayısıyla gece uyumak yerine biraz kalkın, uyanık durun ve düşünün. Hazır Ramazan, birçoğumuz geceleri uyanık bile geçirebiliyoruz sahura kadar. Burada düşünme zamanı, çözüm için düşünme zamanı ve çözümü de bulabileceğimizi gösteriyor ama çok derinlerde gizli, çok derinlerde. Yine aynı zamanda rüyalarla da bu çözümler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Evet, yine de güzel bir gün olsun. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.